Türkiye'nin sosyal medya ajansı Takip Ağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size 50.000 adet Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Size şifresiz ve %100 güvenilir bir web sitesi vereceğim. Siz de arkadaşlar sadece kullanıcı adınızı yazarak başkalarını takip etmeden 50.000 adet takipçi sayısına ulaşabileceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımda bir fake hesap var. Bu bizim fake hesabımız arkadaşlar. 47.195 takipçisi var. Birazdan arkadaşlar Instagram takipçi hilesini göndereceğiz. Takipçi sayısının nasıl 50.000 adet arttığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani ortalama 100.000 takipçiye kadar takipçimiz olacak. Mutlaka siz de bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu hileyi çalıştırabilmek için öncelikle Instagram hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Eğer ki hesabınız herkese açık değilse, yani gizli bir profilse mutlaka herkese açık yaparak ardından hileyi başlatın arkadaşlar. Hileyi çalıştırırken arkadaşlar videoda dikkat etmeniz gereken birkaç nokta olacak. Bu noktalara mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde hile çalışmıyor. Videoyu sonuna kadar izlemeden yorumlar kısmına abi ben yaptım olmadı şeklinde yorumlar yazmayın arkadaşlar. Hilenin yarısında ben hileyi veriyorum. Hemen ardından siteye giriyorsunuz ve sitede siz Instagram takipçi hilesinde dikkat etmeniz gereken yerlere dikkat etmeyerek ardından hileyi yapamıyorsunuz ve sonra da benim Instagram takipçi hilem gelmedi diyorsunuz. O yüzden arkadaşlar mutlaka bu hileyi videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hileyi öğrendikten sonra web sitesini ziyaret ederek Instagram takipçi hilesini başlatın. Arkadaşlar bu hileye giriş yapabilmek için herhangi bir program veya APK indirmenize gerek yok. Online olarak Google'dan yapabiliyorsunuz. Telefondan, bilgisayardan veya tabletinizden Google'a giriş yapıyorsunuz. Google'a giriş yaptıktan sonra ise ekrana trendoldum.com yazıyorsunuz. Bakın yazılışı tam olarak bu şekilde. Trendoldum.com web sayfasını hemen ilk sırada göreceksiniz arkadaşlar ve burayı ziyaret ediyoruz. Burada Instagram paketleri, TikTok paketleri, YouTube paketleri gibi tüm sosyal medya paketleri var. Bunlardan istediğinizi satın alabilirsiniz. Fakat Instagram takipçi hilesi yapmak istiyorsanız sayfanın en alt kısmına iniyorsunuz. Sayfanın en alt kısmına indiğinizde arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Bakın burada hileler diye bir bölüm var. Buradan tüm hilelere tıklıyoruz arkadaşlar. Tüm hilelere geldikten sonra burada Instagram takipçi hilesi zaten ilk sırada çıkacaktır. Diğer hileleri de arkadaşlar inceleyerek kullanabilirsiniz. Instagram takipçi hilesine giriş yapıyorum. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Bazı kişilerde Instagram takipçi hilesi çalışmayabiliyor. Eğer ki siz de Instagram takipçi hilesi çalışmazsa veya geç gönderim yapacak olursa siz de arkadaşlar videomuzu beğenip Kullanıcı adınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Kullanıcı adını yorum kısmına yazanlara hileyi Takip AVM ekibi olarak biz gönderiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki en önemli madde Instagram takipçi hilesi yapmak için 175 saniye bekleyin diyor. Burada bir geri sayım olacak. Siz de göreceksiniz zaten bunu arkadaşlar. Bu geri sayımı beklemediğiniz sürece arkadaşlar, yani geri sayım sıfıra inene kadar beklemediğiniz sürece Instagram takipçi hilesi çalışmıyor. Biz arkadaşlar hemen kullanıcı adımızı alıyoruz. Kullanıcı adı istenen alana yapıştırıyoruz ve buraya miktar giriyoruz. Ben 50.000 adet takipçi gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bunu yazarken dikkat etmeniz gereken diğer bir unsur, 50.000 yazarken buraya nokta falan yazmamanız gerekiyor arkadaşlar. 50.000'i bu şekilde yazabilirsiniz. Hemen ardından kullanıcı adını da yazdık ve diğer bir unsur arkadaşlar, kullanıcı adının başında et işareti olmaması gerekiyor. Et işareti olmadan bunu yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adını yazdık, miktarı yazdık arkadaşlar. Şimdi geri sayımın bitmesini bekliyoruz. Arkadaşlar siz videoda beklemeyin diye geri sayımı ben bekledim ve kestim. Şu an 0 saniye kaldı, yani geri sayım bitti arkadaşlar. Şu an kullanıcı adını arkadaşlar Instagram takipçi hilesini başlatacağım. Her şeyin doğru olduğuna göre Instagram takipçi hilesini gönder diyorum ve beni ana sayfaya yönlendiriyor. Burada aşağı yukarı şeklinde 2-3 defa yapıyoruz arkadaşlar ve profile dönüş sağlıyoruz. Şu an 47.195 takipçimiz var arkadaşlar. Ekranı yeniliyorum. Siz de arkadaşlar takipçilerin nasıl geldiğini görün. Şu an 47.100 takipçiye ulaştık arkadaşlar. Bu şekilde gelmeye devam edecektir. Siz de kendi hesabınıza veya bir başkasına bu şekilde Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, eğer ki sizde Instagram takipçi hilesi çalışmazsa siz de videomuzu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu izleyen herkese teşekkür eder, keyifli ve sağlıklı günler dileriz.